Fatiha. Selamun Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Resul, meded ya Meşayihna. Ders Mawlana Şeyh Abdullah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah yemsiku semavati vel ardı en tezula ve len zâte yemsikum min ahadin ba'de. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle yerleri, gökleri yaratan, onları böyle nizam-ı intizamda durduran Allah'tır. Allah Azze ve Celle'dir. Her şey onun emriyle, onun izniyle, müsaadesiyle olur. Hiçbir şey kendiliğine olmaz. Hiçbir hareket kendi kendine olmaz. Muhakkak Allah Azze ve Celle'nin e, emridir. Bu ayet-i kerime gökleri, yerleri Allah Azze ve Celle tutuyor. O tutmasa darmadağın olur, hiçbir şey kalmaz. Allah Azze ve Celle iradesiyle yaratan O'dur. Onun emri olmadan bir şey olmaz. İnsanlar kendi hacimlerine bakmadan bir şeyler yapmaya uğraşırlar. Ondan sonra da bir şey zannederler ama Allah ufak bir şeyle insanları hatırlatır. Allah der herkes. Allah demesi lazım. Onun için e, unutmamak lazım. Bu yerler, gökler onun emriyle, onun izniyle duruyor. Bizim yaşadığımız yer, dünya, her şey şey üstünde durur. Yani tiken üstünde de, dediğimiz gibi, ama Allah'ın izniyle olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Vakti gelince olur. Bu yeryüzü şeylerle dolu.
Bundan seneler önce İtalya'ya gitmiştik. O bir tane şehir var. Şeyin altında kalmış. Volkanın altında kalmış. Yanardağın altında kalmış. Diyor, oradaki o deniz var ya, onda öyle bir büyük bir şey var ki onu patlasa dünyada bir şey kalmaz ya. Yani öyle Allah Azze ve Celle bu bir, bir tanesi yalnız. Başka neler var neler var. Onun için Allah'a dönmek lazım. Tövbe istiğfar etmek lazım. Ne yapalım diyorlar. İnsanlar şimdi korkuyor. Allah'tan af dileyin, bizi affet, tövbe istiğfar edelim. Günahlarımızı affet. Biz zayıf kullarız. Tövbe ettik. Yaptığımız o siz, Allah Azze ve Celle hatırlamadığımız için o yapacağımız şey budur. Ona dönmek, ondan merhamet dilemektir. Bazı insanlar işte bazıları ilk başta bir şey demezler, sonra o şey geçtikten sonra başlarlar. Ne, ne biçim e, akılsız insanlardır bunlar. İşte yok yer kımıldadı, yok şöyle böyle. Ama o şey olduğu vakit başka şey hatırlamazlar. Allah der herkes. O demesi lazım. Bu şeyler olmadan önce Allah diyelim, Allah'a yalvaralım. Allah bizi affetsin, muhafaza etsin inşallah. Müslümanın e, güzel tarafı Allah Azze ve Celle daima hatırlar, daima ondan yardım ister. Başka istenecek kimse yardım edemez. Kimse önüne duramaz bu şeylerin. Allah Azze ve Celle durur. Allah'a yalvaralım da Allah muhafaza etsin. Allah korusun inşallah. Ona, ondan geldik, ona döneceğiz. Allah iradesi inşallah geçmiştir bu. Geçmiş olsun da insanlara, bu korkan insanlara, onlara dediğimiz gibi Allah'tan merhamet dileyin, Allah affetsin, tövbe istiğfar edip Kılınan eksik şeyleri tamamlamaya uğraşalım. Sadaka da çok mühimdir. En çok mühim olan sadaka korur, muhafaza eder. Hastalığı da iyileştirir, kaza belayı da def eder inşallah. Allah yardım etsin, Allah muhafaza etsin inşallah. İman versin insanlara. Tövbe edenlere tövbelerini tutsunlar inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.